Hadi gelin bugün neler olduğunu biraz konuşalım.
Ve şimdi Perşembe sabahındayız. Çıkmaya hazırım ama yarı uyuyor yarı uyanık gibiyim ha.
Önce bir işlem bir kelimenin ne olduğunu bilmiyorsanız şunu söylemek istiyorum. Bu daha önceden T R T'de yapılan bir yarışmaydı. Size harfler veriyorlar ve bir kelime çıkartmanızı istiyorlar. Eğer verilen harflerin hepsini doğru ve tam bir şekilde kullanırsanız kaç tane harf varsa o değerde bir puan alıyorsunuz. Eğer onun içinden yeni kelimeler türettiyseniz de kaç harfliyse ona göre bir puan alıyorsunuz ama bu harflerin dışına asla çıkamazsınız. Bir de işlem var. Bu bir işlem bölümünde de bir ile on arasında rakamlar ve bir de iki ve üç basamaklı, en fazla yüz olacak şekilde iki basamaklı ve yüz ola yüz falan o aralıkta bir sayı veriyorlar ve bunların dört işlem kullanarak verilen bir sonuca ulaşmanızı istiyorlar.
Hey guys, welcome and welcome back to my channel. Today we're going to eat.
Açım ama aç gireceğim yarışmaya.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Birazdan yarışmaya gireceğiz. Aa, çok heyecanlı. Yaka kartı bile hazırladık, adlarımızın yazıldı. Diğer arkadaşlarıma şimdi takacağım ben birazdan.
altı gruptan oluşuyorduk. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, pembe ve beyaz gruptan. Biz beyaz gruptuk.
Yemek yiyeceğiz şimdi de.
Gençler. Bu beni kaçırdı. <laughs> Beni kaçırdı. Beni bulun. Kapat.
Ben seninle konuşmaya geliyordum değil mi? Hey. Arkadaş şimdi para çekecek.
Para çekmeyeceğim, para yatıracağım. Ben bir şey anlatmak istiyorum. Ben matematik olimpiyatlarından geçtim, tamam mı? Matematik olimpiyatından geçtim. Bil yani olimpiyat, bütün soru sorular her şey oldu şey.
Olimpiyat.
Gittim M E B'in ortak sınavı otuz beş aldım.
Seni tebrik ediyorum. Yarışmaya çok az kaldı. Hatta zil çaldı. Neyse diyorsun.
Zil çaldı hadi. Şeye gideceğiz sınıfa.
Sınıfa gideceğiz. Aman tanrım, hala da izin alamadım. Alabileyim, alabilir miyim, alamaz mıyım? Onun şeyini henüz sormadım. O çekebilecek miyim diye.
Çekemez.
Çekerim, çekerim. İnancımız tam olsun. Olmazsa ben size bir şekilde gösteririm.
Ya kazanırım ya da öğrenirim. Kaybetmem.
Doğru bak, güzel. Doğru. Yarışma kulisteyiz. Bayağı zorla gelenler var. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Ben zorla gelmedim. Ben de ilk başta şey.
Ben de zorla gelmedim. Ee, evet hadi bakalım. Biz özgürüz. Özgür iradeyle. Hadi bakalım nasıl olacak, heyecanlı.
On bin ezdik.
<laughs>
Benim skor var mı bilmiyorum ama. Çok güzel bir skora benziyor.
Ezeriz biz. Evet. Yeah.
Çekmek, yani bu şeyi, o anı çekmek çok istedim. Fakat buna izin vermediler ve telefonumu eğer elimde görürlerse diskalifiye edileceğimizi düşünerekten telefonu yok ettim ben.
Uğurlu şeyim de burada.
Aynen hocam orada.
Tıpası kopmuş avucum.
Woo.
Bazı yarışmacılar son anda seçilmişti. Biz bunu daha önceden düşünerekten baya ben güzel bir grup organize etmiştim. Her grup dört kişiydi. Ben ve bir arkadaşım, biz aynı sınıftayız. Diğer iki arkadaşım farklı sınıftalar, tamam mı? Hani doğal olarak nasıl olduklarından emin değilim. Sadece işlemde iyi olduklarını biliyorum. Şimdi biz kelimeye geldik. Kelimeyi bilemedik çünkü kelime inanılmaz ilginçti. Telekominas, telekomünikasyondu. Ve sadece bir grup onu bilebilmişti. Vallahi onları da tekrardan tebrik ediyorum ben yani. Wow. Biz böyle kaldık. Biz kimya falan çıkarttık o kelime, o harflerin içinde. Onlar telekomünikasyon, telekomünikasyon çıkarttı. <laughs> Her neyse. Sonra geldi işlem zamanı. Hepimizin orada sayısalı çok iyi şimdi. Hepimiz başladık, bir şekilde işlemi bulmaya çalışıyoruz. Ama o arkadaşım on beş saniyede o işlemi bitirdi. Herkes çabalıyor. Bütün gruplar çabalıyor. Biz çabalıyoruz. Arkadaş şöyle yaptı. Buldum. İşlemi yaptı ve bize gösterdi. Biz böyle kaldık.
Evet, yarışın birincileri tabii ki de. Aa, işte burada.
Emek kağıtlarımız, bunların hepsi bizim kullandığımız şey.
Hayır hocam, biz We are the champions my friend.
İkinci olduk ilk turda. Önümüzde yeşil takım vardı. Biz en sonunda şöyle yaptık bakın. Kelime geliyor. Tamam budur. Tık. Yazıp verdik. <laughs> İşlem geliyor. Tamam budur deyip hızlıca yaptık. Sadece o yarışmada iki tane kelime ve bir tane de işlem yapamadık. Onun dışında hepsini tam ve doğru yaptık. Mesela laboratuvar, laboratuvarın nasıl yazıldığını da bilmemiz gerekiyor. Ve hani jürilerimiz de hani Türk Dili Edebiyatı öğretmenleri ve matematik öğretmenleri ikisi birden yorumluyorlar. O yorumlama anı biraz stresli oluyor doğrusu. Çünkü doğru mu yazdık yoksa yapamadık mı diye çok korkuyorduk. Her neyse. Sadece üç tane hatayla biz birinci olduk ve hani o şu sıralama nasıl size söyleyeceğim. Aynen şöyleydi. Şimdi biz böyle bekliyoruz. Sondan başladılar tabii ki. Sonra ikinciye geldiğinde ikinciyi söyleyecekler. Biz hala da söylenmedik. Ya biz birinciyiz ya ikinciyiz. Ve birinci olmayı umut ediyorduk. Sonra şöyle dedi oradaki jüri hocalardan biri. Şimdi belki de hepimiz beklediği o stresli anı geldi. Çünkü ikinciyi açıkladığında otomatik olarak birinci de açıklanmış olacak. O zaman ikinci takım dın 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 dın. İşte tam ben bu sırada masaya yattım artık. Hadi artık söyleyin diye masaya <laughs> vuruyorum. O, o an çok stresliydi. Çünkü ya ikinciyiz ya birinciyiz ve biz oraya birinci olacağız diye gittik. Hani birinci olmamız gerekiyor diye gittik.
Bu yerde Champions şarkısı çalmaya başladı. Fotoğraflar çekildi. Çok komik ve çok eğlenceliydi doğrusu. Ay ben de sizinle o deneyimi paylaşmak istedim.